Hoş geldin kızım. Defne'ye mi bakmıştın?
Yok. Nazan Hanım'la görüşecektim.
Tamam.
Ne istiyorsun?
Bir şey konuşacaktım sizinle.
Akşama kadar bekleyemem seni. Ne söyleyeceksen söyle de git bir an önce şuradan.
Annem Kemal abinin borcu yüzünden hapse girecek.
Bana ne bundan? Beter olsun.
Demeyin öyle. Hani siz bir keresinde para vermiştiniz anneme.
Evet. Üvey baban aldı o parayı ama sonra ne olduysa iade ettiler.
Şimdi ben sizden istiyorum o parayı.
Kızım ben hayır kurumu muyum? Bir amaç için vermiştim o parayı.
Serkan'dan ayrılmamı istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ayrılırım.
Sana nasıl güvenebilirim?
Ben yalan söylemem ki.
Peki. O parayı vereceğim. Ama seni bir daha Serkan'ın yanında görmeyeceğim. Bu para işini Serkan'a söylemeyelim. Yazık. Sevgilisi tarafından satıldığını bilmesin çocuk. On bin liraydı, değil mi?
O kadarını istemem. Bana dokuz bin beş yüz lira lazım. Fazlasını istemiyorum.